Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni sezona Ümit de Songül de devam edecekse Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, sizler yeni sezonda Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Geride bıraktığımız sezonda yaşanan kötü bölümlerden sonra yeni sezonda Emir hayatta kalmayı başaracak mı? Ve yaşanan bu bölümlerden sonra yeni sezonda Emir'in başına gelen olayları Cavidan ve Feride'nin öğrenmesiyle beraber Ümit'e neler yapmaya başlayacaklar? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve sizler de arkadaşlar Emir olmaz ise Yemin dizisi olmaz diyorsanız, Emirsiz bir Yemin dizisi olmaz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi, Emir'in başına ne kadar kötü olaylar gelse bile Emir her şeye rağmen hayatta kalmayı başaracaktır arkadaşlar. Ve Emir uzun süre hastanede kalmasıyla beraber arkadaşlar, Feride ile Cavidan bu olayları öğrenmesiyle beraber Ümit'in sonunu getireceklerdir. Cavidan'la Feride Ümit'in sonunu getirmesiyle beraber Cavidan artık hiç kimse durduramayacak. Cavidan Ümit'ten sonra Songül'ün de sonunu getirecektir arkadaşlar. Ve sizler de yeni sezonda bu ikiliyi görmek istemiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve sizler de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız, Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek